Evet Sayın Başkan, Sayın İmamoğlu şu anda Adliye Sarayı'nda savcı ifadeyi almaya başladı.
Evet, savcı ifadeyi almaya başladı ama bunun yanında faşizm de kendisini gösterdi.
Neler söylemek istersiniz?
Şu anda İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde başta avukatlarımıza göre yapılanların tamamı zulümdür, faşizmdir. Bu ülkeye demokrasiyi öyle de böyle getireceğiz. Söz konusu olan sadece İmamoğlu veya Cumhuriyet Halk Partisi değil, kaybolan, ayaklarımızın altından kayıp giden bu ülkenin demokrasisidir, cumhuriyettir. Demokrasiye ve cumhuriyete geleceğimize sahip çıkıyoruz. Geleceğimize sahip çıkmak adına da tüm Denizli'yi buraya davet ediyorum.
Size göre bu iş nereye gider? Şu andaki okumanız ne yönde?
Bu halkın karşısında tarih boyunca hiç kimse duramadı. Yedi düvelin duramadığı bir yerde Tayyip Bey de duramayacağını düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim. Sayın Başkan, buyurun.
Evet, gerçekten bugün burada yani sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, sadece bir siyasi fikrin değil, aslında tüm herkesin katıldığı, tüm Denizli'nin bir arada olduğu bir gündeyiz. Bu sadece Denizli'ye de özel, tüm Türkiye'de aynı şeyi yaşıyoruz. Farklı renklerin, farklı dokuların, herkesin sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle bir araya gelebildiği bir şey. Aslında burada mücadelesini verdiğimiz Ekrem İmamoğlu'nun hukuku değil. Ekrem İmamoğlu'nun şahsında aslında tüm Türkiye'deki hukuk ihlaline karşı bir duruş. Yani bugün biz Ekrem İmamoğlu için yürümüyoruz aslında. Ekrem İmamoğlu başkanımızın vücudunda bulunmuş olduğu hukuk bugün aslında herkes için yürüdüğümüz bir yolculuk. Ve buradan şunu söylüyoruz. Hukuk kişilere göre oynanmaya, siyasi iktidarlara göre yön verilmeye başlarsa bir sonraki iktidar da kendisi gibi düşünmeyenleri yok etmeye çalışır ki bu artık kontrolsüz bir yere gider. Onun için buradan sesleniyoruz. 19 Mart bir darbedir. Bu darbenin sonu da yargının siyasallaştırılmaya, yargı eliyle dizayn edilmeye çalışılıyor. Ve biz diyoruz ki her şeye rağmen hukuka güveniyoruz. Her şeye rağmen adalete güvenmek istiyoruz. Ve unutmasınlar ki mahkum oluncaya kadar herkes masumdur. Ekrem İmamoğlu da yargılanmaktan korkmuyor. Ne zaman çağırsalar ifadesini verdi. Bugün de yine veriyor. Ama yargılanma başladığında mahkum edilmez. Yargılamanın sonunda mahkum olunur. Biz sadece bunu istiyoruz. Bizi de varsa kusurumuz yargılasın. Ama bizim alnımız açık, başımız dik. Biz bu yolculukta, halkımıza hizmet yolculuğunda amacımız halka daha fazla hizmet verebilmek. Basit basit birçok örnek gösterebiliriz. Bugün çıkmış beyanatta bulunan arkadaşlarımız var. AKP kadrolarından beyanatta bulunan. Bugün Cahit Özkan beyanatta bulunmuş. Cahit Özkan'a sadece bir şey sorsak yeterli. Allah'tan kork. Yanında çalıştırdığın elemanın parasını Denizli Büyükşehir Belediyesi ödettin. Siz neden bahsediyorsunuz? Bunun gibi onlarca olay var. Danışmanlarını götürmüşler, iş yerlerini belediye araçlarıyla yaptırmışlar. Bu ahlaksızlığı yaşayanlar kalkmışlar en masum haliyle Ekrem İmamoğlu üzerinden siyaset dizayn etmeye çalışıyor ki bunun affı mümkün değil.
Biz doğruya gideceğine, bu akşam Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılacağına inanıyoruz. Şayet Ekrem İmamoğlu serbest bırakılmazsa Denizli'de de Türkiye'de de artık herkesin en doğal hakkı olan hak arama mücadelesi daha da büyüyecektir.
Evet, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sayın Başkanım, siz de son dönemlerde Sayın Başkan çok ziyaret etmiştiniz.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi aynı zamanda alabilir miyiz?
Evet, bugün Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve diğer belediye başkanlarımız nezdinde aslında bir hak hukuk mücadelesi göstermeye gayret ediyoruz. Ama başkanımızın dediği gibi aslında bu bütün herkesin, haksızlığa uğrayan herkesin hak ve hukuk mücadelesi. Biz istiyoruz ki herkes adil bir şekilde yargılansın, hukuk üstün olsun. Siyasiler yargıyı bir sopa gibi kullanmasın. Bir şafak operasyonuyla başkanlarımız alındı. Bir belediye başkanının kaçmayacağı ya da daha suçu bile belli değilken bu şekilde evinden alınması doğru bilmiyoruz. Bu anlamda da mücadelemiz devam edecek. Yanındayız başkanlarımızın. Bizimkisi sadece CHP'li belediye başkanlarının aslında Türkiye'de son 20 yılda yapılan haksızlıklarla, hukuksuzluklarla demokrasiye olan karşı tutumlarının bir mücadelesi ve bütün bu mücadelede Denizli hemşehrilerimize destek olmaya bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun.